Şu şey. evet. Ha, doğru noktadan ilerlersek, doğru proses... Demir dolamaz. De ben ha, alayım. Dur ben şu süre getireyim. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak projelerimiz bir bir hayata geçiyor. Şu anda tüm ilimizde meteorolojik veri ağı bir nevi baz istasyonu e, kuruyoruz. Peki bu meteorolojik veri ağı ne işe yarıyor? Üstünde birçok parametre ölçerler var. Rüzgar, nem, yağış, sıcaklık gibi birçok parametre ölçerleri var. Bu ölçümler sayesinde çiftçilerimize uyarılar da bulunacak, mesajlar çekecek. Diyecek ki işte senin pas hastalığın başlamak üzere bu ilacı at. Domates de hastalığı başlamak üzere bunu bir an önce atman lazım. Ve çiftçi hastalık gelmeden önce bunu öğrenecek ve atacak. Böylelikle bizim Balıkesir'de yüzde elliye yakın bir verim kazancımız olacak. Uzun yıllar kullanacağımız bu ürün şimdiden çiftçimize hayırlı uğurlu olsun. Bizim yöremizde sıkıntımız büyüktü. Ama inşallah tamam bundan sonra büyük şehrin yardımıyla Allah razı olsun buraya bir tesis kurduk. Yağmur, ilaçlama bize bildirilecek. Nem oranı hepsi bize bildirilecek. Biz ona göre ilaçlama yapacağız inşallah. Haber oldu mu daha güzel olur. Ne ilaç atacağımızı biliriz. Her şeyi bilinçli yaparız yani. Yapanlara, kuranlara Gelette ayaklarınıza sağlık, elinize ayağınız dert görmesin inşallah. Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.